Evet, selamünaleyküm arkadaşlar, herkese. Yeniden birlikteyiz. İstek üzerine işte çukur kaplamasıyla Trabzon Kahramanmaraş seferi yapacağız. Evet, şöyle seferlere bir gidelim arkadaşlar. Evet, Trabzon Kahramanmaraş dört yüz altmış dokuz T L doluyormuş bizim depomuz. beş yüz seksen dört kilometre, seksen üç lira biletimiz. Evet, saatimiz gündüz olsun. Evet, yedide kalkalım bu sefer. İkramımız da çay olsun, gevrek olsun, kek olsun, bir de su olsun. dört tane ikramımız olsun yeter. Evet, başlayalım arkadaşlar. Biliyorsunuz yeni güncelleme bu. bir nokta dört nokta bir nokta iki güncellemesi. Evet, Tekirdağ Kocaeli çekmiştik. Bu da ikinci video, Trabzon Kahramanmaraş yeni terminaller. Bakalım ne gibi yenilikler olmuş. Şöyle önce bir çevreye bir dolaşalım istiyorsanız. üç yüz altmış kamerasıyla. Aslında şöyle bir üç dört tane düşseler kamera seçimlerini. İşte görüyorsunuz arkadaşlar. Trabzon şehirler arası otobüs terminali, giriş çıkış, işte çukur kaplaması. Şöyle ışıklarımızı da açalım. Evet. İstek üzerine dediğim gibi arkadaş rica etmiş çukur kaplamasıyla kaplamayı yapan arkadaşın da sayfasını açıklama kısmına koyacağım arkadaşlar. Daha da çok güzel kaplamaları var arkadaşın. Evet, Ersin olması lazım ismi, yanlış hatırlamıyorsam. Buradan da selam olsun kendisine. Eline emeğine sağlık. Gerçekten işte çok kaliteli bir araç olmuş kaplaması. Mercedes Travego için diyelim ve evet, şöyle bir yanaşalım arkadaşlar.
Evet, farlarımız da açık. Şöyle olmazsa bu yanaşta şöyle kapatalım. Evet, Kahramanmaraş'a gideceğiz arkadaşlar.
Sayın konuklarımız, aracınızın hareket saati gelmiştir.
Kamil'le beraber. Artık Kamil'i siz de tanıyorsunuz.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Evet, bol ikramlı bir yolculuk olacak. Burayı atlayalım olmazsa. Evet, Trabzon terminali e, güncelleme kısmında daha eklenecek olan diğer ülkelerle ilgili haberler var. Yeni Türkiye'den devam edecek gerçek terminaller var. Herhalde seksen iki ile de yapacaklar Osmaniye'ye kadar. Zoox Game ekibi gerçekten de emeklerine sağlık. Evet, kırk yolcumuz var arkadaşlar.
Rota oluşturuldu.
Kahramanmaraş'a doğru Trabzon'dan çıkıyoruz. Yavaş yavaş. Ve yolumuz Kahramanmaraş'a kadar gidecek. Bakalım yolda neler nelerle karşılaşacağız, neler göreceğiz bilmiyoruz. Kamil'le beraber, işte Kamil de ekranlara geldi. Evet, şöyle ya Allah bismillah dedik. Yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, Trabzon'dayız. Trabzonlu kardeşlerimize selam olsun buradan. Şöyle,
Rota oluşturuldu.
evet, şuradan şöyle bir dönelim. Kamil. Müsait değil mi oğlum orası? Evet, tamamdır. Evet, Trabzon'da şöyle bir dilerseniz kamerayı dışarı geçelim ama evet. Yani bizlik bir şey yok burada. Evet, buralarda pek bir şey yokmuş. Evet, yolcularımız da rahat. Memnuniyetine bakalım yüzde yüz. Açlıkları şu anda iyi. Dilerseniz şöyle bir içeri geçelim biz, en güzeli. Evet, beş yüz kırk iki kilometremiz var. Kamil'le beraber şöyle. Kamil, buraya bak, buraya. Şş, lan Kamil. Hadi oğlum kalk da bir ikram verelim bakalım bu sefer. Evet, Kamil'e de şöyle bir görev verelim.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Evet, ikramımızı verelim ki
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
bugün ikramı biraz bol tuttuk. dört tane ikramımız var.
Afiyet olsun.
Şöyle. Evet, yani yeni güncellemeler geldikçe arkadaşlar kayıt yapacağız, yayınlayacağız. Ama gerçekten şu anda Android üzerinde baktığımızda en iyi otobüs oyunu diyebilirim.
Sağdan çıkın.
Bus Ultimate Otobüs Simülatörü. Evet, dün yeni bir oyun gördüm Simülasyon Türk'te arkadaşlar. Tramvay Sim diye simülatör. Steam'dan alıcı, satın alıyorsunuz. Türkçe desteği yok. Şöyle bir bakayım dedim nedir ne değildir diye. Ama maalesef yüz yirmi bir liralık bir fiyatı var ve Türkçe desteği yok. Gerçekten de yazık günah diyoruz. O yüzden onun da bilgisini verdim. Eğer gören varsa arkadaşlar. Tramvay simülatörü Viyana Tramvay. Steam'daki ücreti yüz yirmi bir lira ve Türkçe desteği de yok. Onun da bir notunu verelim dedik. Çünkü yani son zamanlar değişik oyunlar kanala koymak istiyorum. İşte örneğin helikopter kurtarma simülatörü, taksi simülatör iki bin yirmi gibi değişik oyunlarımız var biliyorsunuz. American Truck, Euro Truck, O M S iki. E, dövüş oyunumuz var bir tane. FIFA var, P E S var. Yani çeşidi biraz fazlalaştırmak istiyorum. Çünkü yani indirip oynayamayan arkadaşlar var, merak eden arkadaşlar var. Yani şu şu nasıldır diye. Yani çoğu e, otobüs oyununu da deniyorum. Gerçekten çok berbat. Şu an için en kaliteli ve güzel, gerçekçi olarak gerçekten Bus Ultimate var. Dediğim gibi Bus Ultimate ekibine de buradan çok teşekkür ediyorum. Böyle bir oyun yaptığı için zaten şu anda dünyaya yayılıyor diyebiliriz. Tüm dünyada neredeyse her yerde, işte İngiltere'den tutun da Amerika'ya kadar birçok haritalar var artık. Her yeri kapsadı diyebiliriz.
Evet, mazotumuz var arkadaşlar. Gerek yok. Bir mola yeri bulursak gireriz. Dediğim gibi yolumuz uzun. Hemen hemen yarısına doğru geliyoruz. Şu anda yüzde seksen yedi yolcularımızın açlığı var. Memnuniyet iyi derken evet. Evet arkadaşlar. İlk defa oldu. Bir bu eksikti derken evet, lastiğimiz patladı. Haydi hayırlı işler diyoruz. Evet, dörtlüleri yaktık. Kardeş kusura bakma abi, lastik patladı. Evet. Ön lastik patlamış arkadaşlar. Evet, çukuru kaldıramadı araba. Şöyle dörtlülerimizi yaktık. Evet, ilk defa arkadaşlar lastiğimiz patladı. Trabzon'dan Kahramanmaraş'a giderken. Evet, şu anda araba zor gidiyor zaten. Hatta içeriden. Evet, duyuyorsunuz ileride tamirci var. <laughs> Evet. Yani çok enteresan. İlk defa böyle bir şey yaşıyoruz. Evet, dörtlüleri yaktık. Az ileride tamircimiz var. Tamirciden sonra da tabii ki yolcularımız korktu. Bir mola verelim. <laughs> Evet, şöyle sağ tarafta. Evet, bunu da en azından görmüş olduk. Motoru yakamadık ama böyle bir niyetimiz yoktu zaten. Ama bu da bize bir sürpriz oldu diyebiliriz arkadaşlar. Evet, servisteyiz. Serviste arabamız lastiği değiştiriliyor. Tamir yapılıyor. Evet, Hilmi de bayağı uğraşmıştı lastiği patlatmak için. Bir türlü patlatamamıştı. Şimdi bir bakalım arkadaşlar, lastiğimiz olmuş mu? Evet, çukur kaplamasıyla <laughs> maalesef aracımız lastik patlattı. Evet, ön lastikti. Evet, o da tamir olmuş zaten. Ön sağdı. Soldu pardon, şoför tarafından baktığımız zaman. Evet, hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. İlk lastiğimizi patlattık. Şimdi dilerseniz mola yerine doğru gidelim. Az ileride zaten mola yerimiz var. Şu dörtlerimizi kapatalım. Şurayı da aşağı temizledik. Evet, hemen ileride zaten sağ tarafta Biliyorsunuz bir de motor yanması var. Yeni özelliklerden bir tanesi. Ama biz diğer özelliği bugün yaşamış olduk. Lastiğimiz patladı ilk defa. Evet, olmadı.
Sayın konuklarımız, kaptanınız otuz dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir.
Evet arkadaşlar, molamızı verelim yolcularımıza.
Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Gerçekten de bayağı bir korktular haklı olarak. Lastik patlayınca şöyle hızlandırsın. Evet, Kamil yok. Kamil de herhalde kaçtı, lavaboya gitti.
Sayın konuklarımız, otobüsünüz beş dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir.
Evet, çukur kaplamasıyla
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Kahramanmaraş'a yolculuğumuz devam ediyor arkadaşlar. Böyle aracımızı çalıştırdık. Evet, şöyle ışıklarımızı da kapatalım. Kamil'e bakalım geldi mi? Kamil nereye gittin oğlum? Kayboldun sen. He? Yok mu bir şey? Buraya bak, buraya oğlum, bana bak. Oğlum nereye gidiyorsun? Bir daha haber ver bana giderken. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Yolcularımız memnun. Molamız bitti. Şu anda yaklaşık iki yüz beş kilometremiz var. Evet, nakit değil biz. Şuradan E G S'den ve O G S'den geçeceğiz. Bak, altmış yedi lira. Bir para ödedik orada H G S'ye. Evet arkadaşlar, yolumuza devam ediyoruz. Kamil'le beraber. Evet, Kahramanmaraş tabelamız da gözüktü. Şöyle sağa doğru yanaşacağız. Şöyle bir
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
şimdi ikramımızı da verelim. Yol azaldı çünkü.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Sağdan çıkın.
Afiyet olsun.
İkramımız da çok.
Evet, yağmurumuz da başladı. İkramımızı verdik. Yolumuza devam ediyoruz. yüz, yüz on beş kilometre kaldı arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Mola ekstradan olduğu için. Ama bir dakika su da versin Kamil. Evet, bitmiş zaten. Evet arkadaşlar, Kahramanmaraş'a artık giriş yapmak üzereyiz. Hava yağışlı. Kamil. Bak bakalım oğlum buraya. He? Tamam, bitti mi ikramlar? İyi, hadi bakalım. Evet, ikramlarımız da bitmiş. Yolcularımız memnun. En azından aç değiller. Yolda ara, aracımızın lastiği patlasa da sonuçta çok şükür üstünden, üstesinden geldik. Tamirci de yakındı zaten. Molamızı da verdik. Evet, yağmur sesiyle beraber gerçekten çok harika bir ses diyebiliriz. Evet. Evet arkadaşlar, otogar tabelasından göre buraları güzel olmuş.
Varış noktasına ulaştınız.
Bence tam şehir içi olmuş. Evet, şurada yanlış hatırlamıyorsam şunu bir kapatalım. Burada bir duralım. Bu kadar kameraya gerek yok aslında. Yani en azından üç yüz altmış da olacak ki. Evet arkadaşlar, şöyle bakalım. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi Şehir Terminali ne giriş yaptık. Burada evet. Devam ediyoruz. Kahramanmaraş'taki bütün kardeşlerimize, herkese bol çok selam olsun İzmir'den. Evet arkadaşlar, biz bayrağımızın yanından devam ediyoruz. Evet, dönünce galiba şöyle.
Şu şekilde yanaşalım. Evet, Kahramanmaraş otogarına geldik arkadaşlar.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Evet. Evet arkadaşlar. Yeniden görüşmeye dek Allah'a emanet olun.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemle hatırlatır.
Bugün de Trabzon Kahramanmaraş yeni terminallerini gördük. Umarım güzel bir seyahat olmuştur.
Esenlikler dileriz.
Yeniden görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.